Çıkacağım işte. 186 ile ilgili 186 ile ilgili ortak bir noktada
O kadar basit. Doğru bir şey söyledi yani.
186 ile ilgili ortak bir noktada havuz oluşturup 56 personelli yeni bir ihaleye çıkıldı Adana merkezde. Bir merkezden kumanda etmeyi planlıyoruz. Onun dışında aydınlatma ile ilgili Gaziantep merkezde 500 bin civarında armatür var. 2011 yılında 96 bin adet ampul değiştirdik. 25 bin yeni armatür taktık. Şurada bahsedilen özellikle Sayın Muhtarlarının ve bir saat öncesinde de aralarında dolaşıp birebir görüştüklerinde son 10-15 günlük sıkıntıların biraz yoğun olduğunu söylediler ki
Müdürüm, hikaye okuyorsun. Senin para problemin yok, senin yönetim ve personel problemin var. Ciddi bir şekilde bu kadar takım ciddi bir şekilde şikayet ediyor ve her seferinde biz muhtarlarla toplanıyoruz. Sen şunları şunları yaptık, bunları bunları yapacağız diyorsun. Bana göre hacı okuyorsun. Şimdi biz burada bu şekilde götüremeyiz. Bir ay içerisinde muhtarlarımızın bugün söylediği ben notlarını aldım. Bir ay içerisinde bunları ya çözersin ya çözersin. Çok net bir şekilde söylüyorum. Sen bizim kardeşimizsin. Biz seni severiz ama biz memleketimizi daha çok severiz. O yüzden bu memleketin eğer bu sorunlarını çözemeyip her toplantıda gelip yalnızca konuşup gidecek olursan biz buna müsaade edemeyiz. Biz ekip olarak da bunun bir ay sonra eğer baktık bir düzelme yoksa gece yarısı saat 3'te muhtarı uyandırıp adamların ondan sonra malzemem yok diye yatırıyorsan bunun hiç mazereti yok müdürüm. Kusura bakma. Bu işte para pul meselesi yok. Bu işte bir yönetim, bu işte bir kabiliyetsizlik ve ciddi bir iradesizlik var. Yönetimine hakim değilsin. 186 çalışıyorsa bir muhtar sana bana ulaşıp sana ulaşamıyorsa bu sorun. Kusura bakma Ali Bey. Biz kardeşiz ama herkes işini iyi yapacak, ya yapacak ya gidecek. Başka hiçbir çaresi yok. Ben çok net bir şekilde bunu söylüyorum. Bu benim için de geçerli. Ya yaparım ya giderim. Çok net bir şekilde bunu söylüyorum. Bir ay içerisinde ben bu notları aldım ve bir ay sonra tek tek her bir mahalle muhtarıyla tek tek konuşacağız, konuşturacağız. Eğer düzelmediyse, genel bir düzelmeyle ilgili bir irade yoksa bu ekip toplanacak ve gereğini yapacak. Bu benim için de geçerli, valim için de geçerli, belediye başkanı için de geçerli. Biz nasıl milletin önüne gidip hesap veriyorsak, muhtar nasıl gelip hesap veriyorsa kardeşim, atanmışlar da ya işini yapacak ya da gidecek. Başka çaresi yok.
Aynı şekilde buradaki Kurban muhtarımız da bu konuda muzdarip bu konuda.
Arsaları, caddeleri Büyükşehir'e bağlıdır. Biz Şehitkamil'le Büyükşehir arasında kalmıştır.